Bugün Minecraft'ta beraber Skibidi tuvalet modlarını inceleyeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi tuvalet modlarını deniyoruz. Ve yanımda bebek Sonic var. Burada evler var teker teker. Bakalım evlerde kimler varmış. Böyle girdik. Aha! Skibidi tuvalet ding ding dong. Merhaba. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm kardeş.
Hop! Biz geldik. Heh. Aha baktı. Oha, bayağı gerçekçi arkadaşlar, baksanıza. Testeresi var, silahları var. Şu kafasının üstündeki ne bilmiyorum. Neyse, biz burada ne yapmaya geldik bakalım, söyle bize. Bununla konuşamıyoruz ki biz.
Vay ya, ne yapacağız? Şöyle bakayım ha, ne yapacağız?
Aa, anlıyor bizi. Böyle bana boya bir şey verdi.
Bana da verdi, ne yapacağız bunu?
Ne yapacağız bununla? Hiç burayı mı boyayacağız? Etrafı boyayacağız galiba.
Galiba Enes amca. Yo, bizi bir yere götürüyor.
Burayı mı boyayacağız? Burayı boyayacaksak zıpla.
Aa, bunu yapacağız.
Tamam. Burayı boyayalım o zaman. Sen çıkabilirsin. Biz burayı şimdi boyayacağız.
Evet sen go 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 go. Pana pana. Oo, pana mı?
Para veriyor. Çok iyi bebek Sonic.
Vana mı?
Evet bak. Aha, senin olsun şu hatta ilk. Bakayım mı? Allah Allah. Tamam, para. Biz burayı boyayacağız. Sen bize para. Okey okey. Yes yes. Yes yes.
Tamam, yes, okay baby, okay baby.
Hadi bakalım boyayalım şuraları. Bakalım ne kadar para verecek. Çok merak ediyorum. Şöyle boya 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 boya. Her yere boya. Bebek Sonic her yere boya. En güzel şekilde yap. Acaba kaç bin dolar verir bebek Sonic sence?
Bence 3000 dolar beni yani. Senin sence kaç bin dolar yani sence?
Bence de bir 3000 dolar verse, 3 milyon dolar verse. Of var ya.
Vane, damat buraya da geçmişiz yani. Adam gamot bir de vermiş bize ya, ne adam.
Vallahi kral adam, şöyle biraz uçayım, havalı olsun. Koy boya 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 boya. Hatta bir dakika, olmuyordur ya. Şöyle hepsini boyasam, he olmuyormuş aynen. Onu deneyecektim de. Vallahi çok güzel ya. Boyamak da yeşil yaptık, güzel. Yeşil rengini ben çok severim zaten. Şuraları da boyayayım. Bir dakika, şurası bak kaldı ha. Oraları da boyayalım. Bunlar niye böyle? Neyse, bize ne? Nasıl olursa olsun. Buraları boyayalım. Oh ne güzel oldu ha. Güzel oldu değil mi? Renk kattık eve.
Vane, nenganen koydu ev. Gücü oldu, en azından nengimiz belli oldu.
Aynen. Bak bak şuralarda şöyle hatta şekiller yapalım. Hatta bir dakika, buraya mı yapsak o şekil? Yok ya, buraya yapmayalım. Şu duvara yapalım. Şuraya şöyle, burayı böyle, burayı böyle. Aa bir dakika, oluyor mu? Aa oluyor ya. Vallahi güzel olur ha. Şöyle bir tane duvara şöyle bir tanesini böyle bırakalım. Güzel oldu. Belki bu duvarı böyle bırakalım.
Tamam, ne yaptın sen?
Orayı öyle bir havalı olsun diye öyle yaptım. Şuraları kapa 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 kapa. <laughs> Çok eğlenceliymiş ya. Tamam Skibidi neredeyse bitti. Gelebilirsin. İşte bitti.
Gel gel çıkamadı dom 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 yes yes. Gel bitti bitti.
Skibidi bitti bitti. Come come here. Bitti. Is finish finish. Gel gel gel.
Gel gel işte bitti.
İşte bitti. Tavanla böyle bir şekil bıraktık. Burayı da böyle bir şekil bıraktık. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Güzel olmuşsa zıpla, olmamışsa. Lan bu ne? Bu kadar vermeyecektin hani.
Ne verdi?
$1 verdi. Baksana bebek Sonic. Hakkımızı yiyorsun. <gasps> Tamam. Bebek Sonic testeresini çalıştırıyor. Biz bunu ne yapacağımızı biliyoruz. Tamam, kabul edip gidelim.
Tam kameradan yardım annem.
Tamam sakin ol. Al. Tamam, paran senin olsun. Al, hayrını gör. Sen bittin oğlum.
Sen bütün oğlum. Seni babama söyleyeceğim. Şaka şaka tamam. Tamam.
Gel bebek Sonic. Sen var ya göreceksin oğlum. Bize boşuna çalıştırdı bebek Sonic. Resmen hammal gibi çalıştık.
Aynen bir dönemi çalıştık resmen ya. Ben bunun boya fırçasını kıymazsam.
<laughs> Pek bir şey yaramaz. Dur kamera adamın bir ziline basalım. Ding ding dong. Kimse var mı?
Ha? Merhaba, hoş geldiniz.
Heh, kamera adam düzelmişsin.
Evet, daha iyiyiz. Sağ olun. Ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun ya? Buraya seni görmeye geldik. Baya gerçekçisin. Modlarınızı inceliyoruz.
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yandaki Skibidi'ye gitmeyin, o çok kötü. Hatta dolandırıcı.
Evet, bizi dolandırdı biliyoruz.
Evet ya biz dolandıydı. Ona en sonunda bir şey yapalım mı?
Merak etmeyin, onu en sonunda patlatacağız.
Oo, yaşasın be. İşte adamsın kamera adam.
Siz de, şimdi size bir görev vereceğim.
Ne göreviymiş?
Şurada yukarıda gizli yer yapacağız.
Gizli yer. Ha, bunları kıracak mıyız? Tamam, kıralım bakalım. Gizli yer nerede hani? Oo, süper. Peki biz buraya nasıl bir gizli yer yapalım? Bodrum katı gibi mi? Yoksa da tamam, bodrum katı gibi. O zaman aşağı doğru kıracak mıyız?
Evet, Game Mode 1'de istediğinizi yapabilirsiniz.
Tamam. O zaman yapalım. Bebek Sonic aşağı doğru mu kırsak yoksa biraz, yoksa böyle mi olsa?
İyi şimdi nasıl oldu?
Oha, nasıl yaptın Bebek Sonic?
Ben yaparım oğlum.
Helal olsun he. Gel gel. Tamam. Buradan böyle aşağı doğru o zaman inelim Bebek Sonic. Ne kadar aşağı inelim? Tamam, şu kadar aşağısı yeterli mi?
Yeter yeter. Çok büyük bir alan yapmayın. Boş bırakın için sonrasında ben dolduracağım.
Dolduracaksın. Tamam. O zaman güzel. Bir tane giriş olsun. Bebek Sonic bir dakika. Öyle yapma. Bak nasıl yap biliyor musun? Güvenlikli girişi olsun. Yani biraz koridor gibi uzasın. Güvenlikli girişten geçsinler.
He, uy, mantık ne?
Evet. Hatta öyle yapalım. Aynen yeter yeter Bebek Sonic. Çok götürme. Şöyle hatta 3 blok 3 blok olsun Bebek Sonic burası ki sonrasında belki sığmayanlar falan olur. 3 blok yapalım şöyle. Aa, vant konmuştu, çalışıyormuş Bebek Sonic.
Tamam hadi yapayım.
Tamam. Burayı ne yapacağız ki? Hangi renk yapalım burayı kamera adam? Sen söyle biz yapalım.
Mavi.
Mavi. Tamam. Mavi yapalım o zaman. Şuraya şöyle böyle set 251 miydi ya?
Enes amca 251 3, 251 3 olmalı.
251 3. Ah doğru Bebek Sonic, sağ ol. Tamam. Buraya 3 blok yaptık. Buradan da şöyle bir iniş yaparız. Tamam Bebek Sonic, bence böyle yapalım. Aa, yo yo bu kadar az olmayacak. Kamera adam burası giriş sadece.
Ha, giriş mi?
Evet, burası sadece giriş. Burada güvenlikli geçişler olacak, anladın mı? Şifreli kapılar olacak. Gizli geçiş, anladın mı? He.
Oo, ben bunu akıl etmemiştim. Teşekkür ederim. İyi ki sizi çağırmışım.
<laughs> Rica ederiz, ne demek ya? Biz her zaman buradayız. Yeter ki şu Skibidi'yi öldürelim. O bize bayağı kötü bir şey yaptı. Bizim paramızı vermedi. Hakkımızı yedi. Umarım onunla ilgili bir şeyler yaparsınız.
Merak etmeyin. Videonun sonunda ben onlara çok kötü şeyler yapacağım. Videoyu sonuna kadar izlesin herkes, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar duydunuz kamera adamı. Videonun sonunda çok kötü bir şey yapacağız. Onu bombalayacağız.
Tamam, süper oldu. Buraya şimdi ben bunları kuracağım ve sonrasında orayı füzeleyeceğiz.
Oo. Tamam, bizlik bir şey kaldı mı?
Hayır, bundan sonrasını halledeceğim ve sonrasında bana uğrayın.
Tamamdır.
Tamam abi, biz gidiyoruz kamera adam abi. Sen var ya kıyarsın he. Bunu gizli kapıda ekle, tamam mı? Millet giymesin öyle.
Aynen, gizli kapı, bir de buraya üst level gizli kart sistemi ekle. Çok iyi olur bence. Şuradan bir tane de iniş yapalım ya bebek Sonic. Böyle iniş mi olur? Allah aşkına biz böyle bir şey nasıl düşünemedik ya? Şurayı şöyle yapalım. Burayı da böyle yapalım. Tamam. İşte şimdi oldu. Şimdi güzel bir şey oldu. Şurayı şöyle yapalım. Tamam bebek Sonic, güzel oldu. Hadi gel gidelim.
Tamam oldu mu?
Oldu. Hadi gel gidelim. Aç şurayı. Tamamdır, gel bakalım.
Ana, Enes amca. Ha, o ne?
<laughs> Gel. Tamamdır. Şimdi buradan gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi sırada Yasin Cengiz. Bakalım Yasin Cengiz evde mi? Ding ding dong. Yasin Cengiz burada mısın? Ne yapıyorsun ya?
Duruşku dom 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 yes yes. Acil yangın.
Yangın. Nasıl yangın? Yani ah, yangın. Yangın. Ne yapacağız? Ne yapacağız Bebek Sonic?
Şu.
Su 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 var mı su? Ah, Bebek Sonic dur. Kapıyı kapatma. Ah, tamam, söndür şuraları Bebek Sonic. Ah, sönmüyorlar Bebek Sonic. Ha, tamam, söndür söndür. Ah, söndür şunu, söndür. Oh, başka var mı yangın? <laughs> Of, tamam Bebek Sonic. Başka yangın varsa onları da söndürelim.
Enes amca, hoş kalsın. Yani ödeye.
Başka bir yerde yangın yok. Tamam Bebek Sonic, gel gel. Şu etrafa da bir kontrol edelim. Oo, ana ne güzelmiş he evler. Biz evleri hiç kontrol etmedik he, gezmedik. Güzelmiş. Aa, bu ev burası küçükmüş ya. Yatak sen burayı nasıl da sığıyorsun? Bebek Sonic, burayı sen bile sığmazsın, baksana.
Ne Enes amca?
Bu yatağa sen sığabilir misin Allah aşkına?
Una bu ne lan popom kadar?
Bebek Sonic yangın sesi. Yangın sesi. Bebek Sonic gel gel gel. Yangın çıktı, yangın çıktı.
Duruşku dom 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 yangın.
Ha tamam, söndürdüm. Aa, sönmemiş sönmemiş. Ha tamam. Yasin Cengiz ne oluyor ya? Nasıl çıkıyor bunu, kim yapıyor? Skibidi tuvalet mi yapıyor bunu acaba?
Kesin var ya gibi tuvalet yapıyordu Enes amca bunu. Bizi de zaten komple koydu.
Evet doğru diyorsun Bebek Sonic. Yasin Cengiz tamam, bir şey olursa sen yine bizi çağır. Biz anında koşa koşa geliriz, tamam mı?
Aynen aynen. Koşarak bir anda fişek gibi.
Aynen. Gel bakalım, son olarak televizyon adamımız kaldı. Televizyon adamı da severim. Gel Bebek Sonic, Yasin Cengiz'i rahat bırak.
Tamam Yasin Yengeç, görüşürüz.
Aa, orada da yangın var Bebek Sonic. Orayı da söndürelim, koş koş. Ağaçlar yanmasın.
Anam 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 anam.
<laughs> Koş bebek Sonic. Hadi söndür. Söndür söndür. <gasps> Ya yazık ya. Burayı kim yaktı ya? Ulan var ya. Ormanlar yakılır mı? Tamam hallettim burayı da. Şurayı da halledeyim. Tamam hallettim. Neyse bebek Sonic gel bakalım. Şimdi televizyon adama girelim. Televizyon adamı çok merak ediyorum çünkü.
Ben de. Ondan sonra kameradan füze inecek değil mi bir tuvaletin evini?
Evet evet. Füzeleyecekmiş. Bakalım geldik. Dur bir zili çalalım bebek Sonic. Ne yapıyorsun bebek Sonic? Yüzüme balık mı atıyorsun? Ding ding dong. Ah! Kamerada merhaba, nasılsın? Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyiz. Pardon televizyon adam, sen nasılsın? İyiyim. Banyom bozuldu ve bundan hiç zevk almıyorum. Banyo bozulmasından ben de nefret ederim ya. Duş alamazsın falan, çok kötü. Burası değil galiba. Yok burası değil. Hayır Enes, orası değil, burası. Ha tamam bakayım bir. Ay bu ne be? Aa, Bebek
<laughs>
Bak Bebek seni var ya tokatlarım ya velet.
Tamam ya tamam anne. Şimdi bak kaçnayım oğlum.
Ben senin kürkünü şimdi sünnet edersem sen...
Oo tamam. Bana yapma.
Tamam gel o zaman, düzgün dur. Bak biz bunu nasıl temizleyeceğiz? Bize eldiven var mı ya da fırça gibi bir şey yani. Burası yani bokun var da burada. Yok. O zaman Bebek Sonic taş kağıt makas yapalım. Hadi bakalım Bebek Sonic. Hazır mısın?
Tamam nasıl yapacağız?
Şimdi Bebek Sonic şöyle bir şey yapacağım. 3 artı 1 4 yapıyorsa zıpla.
Ana.
Geç zıpladım Bebek Sonic. Geç zıpladın. Yo yo yo. Beyni sonra.
Ya hayır tam zamanında zıpladım. Bana.
Hayır hayır hayır. Sonra zıplamadım televizyon adam. Evet biraz geç zıpladın. O zaman sen de.
O zaman ben seni sünnet edersem.
Ben seni sünnet ederim. Gir şuraya. Hadi bokları temizliyorsun.
<laughs> Ay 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 ay.
Ben de birazcık yapayım bok. Oh şöyle şöyle.
Enes amca ya yapma ya.
<laughs> Tamam gel. Bu boruları nasıl düzelteceğiz ki? Hangi boru? Burası sular üzerine içinde kalır ha. Dur bir dakika. Şunlar kapalı. Bekliyorum, şunları bir kıralım. Tamam mı? Tesisatçı olacaksak tesisatçılar ilk başta bunları... Anam musluk yerine kaldı. Kırar bunları bakar. Buradan galiba şu boru. Şu boru galiba. Zaten oraya boruya ihtiyaç yok ki. Küvetin zaten suyu şeyden geliyor. Çeşmeden geliyor. Çeşmeden. Mis gibi çeşme suyu. Şunu şöyle koyalım. Ya şu iyi oldu işte.
Ulan sen nasıl tamircisin ya?
Şuranın altına da blok koy da.
O ne? Enes amca.
Anam bebek dur, su fışkırdı. Kapat şunu, kapat bebek su fışkırdı. Şunu al al.
Enes amca boğuluyorum.
Bir dakika kamera adam ya. Çabuk düzeltin. Çabuk. Ay boru lazım bize ya galiba. Su fışkırıyor şu an. Borun var mı? Boru <laughs> lazım bize. Bebek şunu düzelsene.
Ben nereden bileyim? Nasıl düzenli ki yani? Ben hiç bilmiyorum.
Dur bir dakika şunu koymaya çalışayım. Hiçbir şey koyulmuyor. Şu odunu alayım bari, şu odunu koymaya çalışayım. He, tamamdır. Tamam ya, sıkıntı yok. Şuraya da bir tane küveti koyduk mu? Küvet nereye gitti ya? Küvet. Ya ne yapıyorsunuz ya? Böyle yapmayın.
Tamam bak hallettik. Mis gibi oldu. Artık buradan su... Allah! Yine bebek Sonic şurayı şurayı yine tekrar.
He hallettim.
Heh, tamamdır. Mis gibi oldu işte. Burada artık duşunu da alırsın. Şu zaten bunda zaten bir sıkıntı yoktu bebek Sonic. Bunu da bozmayalım. Şunu şöyle yapalım. Süper oldu ya. Tamam. Şu an iyi gibi gözüküyor. Aynen. Hiç sıkıntı olmaz. Gel bebek Sonic biz gidelim.
Tamam ya sen düşün ay.
Aynen sen duşunu al. Mis gibi olur orası da. Aa, bu ne? Ne oluyor be?
Ne oluyor lan tövbe tövbe.
Ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan klozetin sifonu çalışmıyor. Onu bebek Sonic elleşti.
Ben hiçbir şey anlaşmadım.
Neyse televizyondan biz gidelim en iyisi ya. <laughs> Ya yani yaptık işte. Lan su basıyor. Kamera adam, kamera adam biz geldik kamera adam.
Ha, merhaba, hoş geldiniz, aşağı gelin.
Aşağıya mı? Oo bakalım.
Yaşasın yaşasın. Şimdi füzeleme zamanı.
Oo bu bayağı güvenlikli olmuş. Şuradan geçerim ya. Pek güvenlikli olmamış.
Olduğu kadar ya.
Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Burada zaten bir şey yapacak mıyız? Yani burada.
Şimdi dışarı çıkmış mı onu bir kontrol edeyim. Tamam, dışarı çıkmış, kameralarım aktif.
Tamam. Şimdi füzeleyeceğim. Oo ben de mi? Yaşasın.
Bana.
Bir tane mi sadece? Bir tane mermisi var. Oo! Tamam. Gel bebek Sonic. Şimdi intikam alma zamanı. Yürü yürü yürü. Gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, sizin savaşınız bizim savaşımızdır.
Aynen öyle. Teşekkürler. Eyvallah. İki tane daha atarım. Süper olur. Bebek Sonic nereye attın?
Patlama zamanı.
Aa, bir dakika ben de atacağım. Hoppa! Oo! <laughs> Patlama zamanı.
Ay sana iyi olsun.
Tamam. Güzel oldu. Bir tane daha varmış benim. Oo, her yeri yok oldu. Aa, aa, Bebek Sonic ne yapıyorsun? <gasps> Ya bu bebek Sonic sen mi yaptın kamera adam? Ne yaptın ya?
Ya ben yapmadım, bebek Sonic yaptı.
Bebek Sonic ne yaptın? Burayı da patlattın. Hepsi senin yüzünden.
Ben ne yaptım, ben bir şey yapmadım ki.
Ya yürü git bebek Sonic ya. Yaptığın işe bak ya. Bu nasıl iş ya? Ne yaptın sen buraya?
Ya ben bir şey yapmadım diyorum Enes amca. Ana.
Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Yana çıkan güzel videolara tıklamayı unutmayın. Kameradan sağ olsun Skibidi Tuvalet'in evini yok ettik. Yana çıkan videolara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.